Ben. Yani şu beni çok rahatsız ediyor. Bütün herkese de söylüyorum, tüm izleyicilerimize. Ya şimdi ortada kuyu var, yandan geç kelimesi var ya. Beni çok rahatsız ediyor.
Evet.
Ne demek bu? Ya olabilir gibi filan, hani ya işte biz de söylemiştik filan kavramları var ya. Yani olabildiğince çok net, yani ben böyle düşünüyorum.
Şimdi yok.
Yani öteki türlü e, şimdi bir bilim adamı, bir görüş sahibi çok net bir şey söylemediği sürece, yani bunu senin üzerinden söylüyorum başkalarına.
Evet.
Yani bakıyorum YouTube'da adamı izliyorsun. Adam diyor ki ben söylemiştim, ben yapmıştım. Kesin söylememiş adam. Olabilir demiş, tuttuğu zaman da ben söylemiştim diyor. Yani kayıt dışında olabildiğince çok net.
İşte o
Hani ya bu budur, benim düşüncem budur kavramı benim.
doğru bir yaklaşım değil, evet. Yani burada ben kendi kanaatimi şu şöyle dile getirdim her yerde de. Benim kanaatim bunun yapay olarak oluşturulduğu yönünde ve bu kanaatime de
Tamam işte bu, bu cümleyi, bu cümleyi duymak istiyorum.
hı,
Yani mesela adam şöyle bir şey diyor, örnek veriyorum.
benim açımdan bu konu
Bundan sonra pandemiyle ilgili şöyle bir şey olacak, olmayabilir. Ya ne demek istiyorsun? Ya olacak ya olmayacak. Ondan sonra diyor ki ben söylemiştim. Yok öyle bir şey yani.
yok. O, onu yapanlar farklı türde. Demek ki e, farklı bir takım düşünceler içerisinde olan insanlar.
Ben seni kastetmiyorum burada. Hani cümleleri öyle kullanmakta yarar var diye söylüyorum.
Evet. Kesinlikle. Doğru. Yani ona da katılırım. Ee, onu e, insanların öyle söylemek zorunda olduklarını da bilelim yalnız. E, çünkü e, bilim dediğimiz olay e, teferruatlı bir iş ve çoğu durumda olasılıklarla işliyor. Temel bilimler dediğimiz nokta olasılıklarla işliyor ve kesin bir takım kanaatler ileri sürebilmeniz için elinizdeki bütün verilerin eksiksiz ve tam olması lazım. Yani onun dışında benim kanaatim, benim kanaatime göre elbette ben de bunun laboratuvar ürünü olduğunu, lakin laboratuvardan bir yanlışlıkla mı çıktığını yoksa bir operasyon sonucu mu olduğunu kesin olarak bilemediğimi söylüyorum. Bu benim dürüst kanaatim. Yani bunu söylemek mecburiyetindeyim en azından. Ama yapay olarak geliştirildiğini söylemem lazım. Neden? Çünkü hala birinci vakaya ilişkin durum aydınlatılmadı. Aradan aylar geçti. Bunu ilk kapan kişi nerede ve kim? E, tam olarak yeri ve zamanı belirtilmedi.
Bu neyi gösteriyor bize?
Hala karanlık bir nokta. Bu e, bize aslında virüsün bize söylendiği gibi Wuhan'da ortaya çıkıp çıkmadığını dahi bilmediğimizi gösteriyor. Tamam. Bize virüsün Wuhan'da muhtemelen Kasım ayında ilk vakaların ortaya çıktığını, altı yedi hafta boyunca e, bunun e, asimptotik olarak kendini göstermediğini ama sonrasında da Aralık'ta da ilk vakaların ortaya çıkmaya başladığı söylenmişti.
Buradan bir soru.
Fakat hı,
Şöyle diyorum. Yani isterseniz dünyanın en büyük otokratik devleti olun.
Buna en iyi örnek Kuzey Kore. Ee, Çin'de Wuhan'da çıkıyor. Wuhan'da operasyon başlıyor ve ne gariptir ki başka hiçbir vilayette yok. Niçin?
Evet.
Çok mu iyi götürdüler bu işi?
Şimdi
Yoksa ikinci soru, var da rakamlar mı gizleniyor? Ee, aynı Trump'ın söylemiş olduğu gibi.
E, o zaman gizleme varsa e, ikinci dalga gelecek mi yoksa ikinci dalgayı yaşıyor muyuz?
muhtemelen
Ben de ekleyeyim de araya çok girmeyeyim.
e, evet, çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru ve benim de zaten aylardır söylemeye çalıştığım oydu. Biz aslında kuvvetle muhtemel, oldukça yüksek olasılıkla ve benim kanaatime göre ikinci dalgayı zaten yaşıyoruz.